Teşekkür ederim. Güzel bir havada, çok güzel bir coğrafyadayız. Ee, gerçekten hani İstanbul'un her köşesi bir cennet ve her köşesi bir fırsat alanı, anlatmaya yetmez. İnanın yaşamaya doyum olmaz. Muhteşem bir coğrafyanın sakinleriyiz. İstanbul her köşesiyle bize inanılmaz imkanlar ve fırsatlar sunuyor. Büyüleyici bir şehir olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii hem köklü tarihi, hem zengin kültürü, denizleri, İstanbul'un boğazı, tek başına bir Haliç bile saatlerce konuşabileceğimiz, günlerce dolaşabileceğimiz ortamlara sahip. E tabii e, bu potansiyeli hep birlikte e, hak ettiği değere kavuşturmak ve hep birlikte onu e, arzu ettiğimiz seviyeye ulaştırmak ki bence bu dünyanın bir numarası olmaktır. Bu yolculuğun özenli bir yolculuk olduğunu her yerde dile getirdik, getirmeye devam ediyoruz. İstanbul aynı zamanda dünyanın en önemli turizm destinasyonu olmak zorunda. Bu yolda ilerlemeliyiz. Tabii buna ulaşabilecek gücümüz de var. Adalar da tam bu bahsettiğim bütün sıfatları tabiri caizse kendi bünyesinde barındıran olağanüstü bir coğrafya. Tek başına adalar Avrupa'nın, dünyanın bir ülkesinde olsa sadece o fırsatıyla, o imkanıyla, içinde bulundurduğu hikayeleriyle, tarihiyle, kültürüyle inanın dünyanın en özel vitrininde durur. O bakımdan bu yeşilin, mavinin buluştuğu ve çok değerli miraslara sahip bu coğrafyayı da özel bir yere koyduk ve göreve geldiğimiz ilk günden bu yana değerli Adalar Belediye Başkanımız ve buradaki yol arkadaşlarımızla birlikte çok özel bir çalışmayla adaların bütün sorunlarını gidermeye ve hak ettiği değere kavuşturma yönünde çaba gösteriyoruz. Tabii adalar İstanbul için hani bir anda kısa bir yolculukla hem de denizde keyifli bir yolculukla sizi bir nevi sanki dünyanın başka bir coğrafyasına götürmüş taşımışçasına keyifli bir ortamla buluşturur ve tabiri caizse bir iki günlük kaçamakla muhteşem bir tatil yaptırır. Öyle bir fırsata sahip. Yani hem İstanbullular için çok özel bir fırsat alanı, tabii aynı zamanda bütün Türkiye'nin hatta yurt dışından gelen misafirlerimiz için de mutlaka görmeleri gereken bir bölge.
İstanbul'un hani denizle iç içe olmasının belki de en güzel hissedileceği yer. Tabii buranın havası, coğrafyası, kendi içindeki tarihi eserleri, her binanın neredeyse bir hikayesi var. Hızlı artan nüfus ve yapılaşma nedeniyle tabii biz şehrimizdeki birçok e, imkanları aslında kenara itmişiz. E, mesela gerçekten bizim dönemimizde turizme verdiğimiz ilgi alaka ve turizmle ortaya koyduğumuz atılım ve aynı zamanda turizmin bütün paydaşlarıyla e, işbirliği yapma e, planlarımız karşılığını verdi, vermeye devam edecek. İstanbul'un her noktasında İstanbul'a yakışan ve geçmişten bugüne ihmal edilmiş, başta tarihi mirasları olmak üzere doğal güzelliklerini, ormanlarını ve birçok noktasını da hayata geçirerek her turistin görmesi gereken alanlar haline getiriyoruz. Amacımız İstanbul'da turistlerin kaldığı gece sayısını çok yukarılara taşımak. Kişi başı bir turistin bıraktığı geliri çok yukarılara taşımak. Bu bilinçle işte biz İstanbul'un her noktasına getirdiğimiz hizmeti dünya vitrine konacak şekilde özenle ele alıyoruz. Tam da işte bu özenin çok özel bir sayfasıdır bulunduğumuz Büyükada Otel. Beltur'la birlikte ele aldığımız bu otelin hikayesi hepiniz tarafından bilinmesi gereken bir hikaye. Burası aslında benim buraya Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan da geldiğim noktalardan bir tanesiydi. Hatta ilk kez iki bin on dört yılında ilçe belediye başkanı seçildiğimizde beni burada Kartal Belediye Başkanımız Sayın Altınok Bey ağırlamıştı. Geçmişte kendi düşüncesiyle buranı, burayı Orman Bakanlığı'ndan kiralamış ve işletmeye almıştı. Tabii geldiğimizde bir ilçe belediyesi imkanlarıyla buraya çok yatırım yapmadığını görmüştük. Sadece olanla düzenleyebildiği kadarıyla hizmette tutma gayreti içerisinde olmuştu. Ama yine de özel bir davranıştı. Burayı insanlara açmak ve burayı insanlarla paylaşmak konusu. Tam da bu geçmişini bildiğim yapıyı göreve gelir gelmez Kartal Belediyesi üzerinden devir alarak burayı insanlarımıza daha güçlü bir şekilde kazandırmakla alakalı bazı yazışmalarımız olmuştu. Ama ne yazık ki o yazışmalarımız karşılık bulmadı devir edilmesi konusunda. Sonra burayı Orman Bakanlığı Kartal'dan geri alıp ihaleye çıkmıştı. Arkadaşlarıma şunu söyledim. Bir kamu malı burası, yine bir kamuya ait olması, daha kamu odaklı bir hizmetin, gerektiğinde sosyal bir takım projelerin, sosyal içerikli bir takım çalışmaların merkezi olmak zorunda. Aynı zamanda bu kadar dünya güzeli bir coğrafyanın e, içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait doğru dürüst bir noktanın olmaması da gerçekten üzücü. O bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu coğrafyanın en büyük yönetici mekanizması olarak buranın mutlaka sahibi olmalıyız dedik. Evet, özel sektörden bir kısım e, <clears throat> buraya talip olanlar oldu ama kararlılıkla ihaleyi biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına kurumlarımızla kazandık ve burayı devraldık. Hemen arkadaşlarımla, Beltur yetkilileriyle <clears throat> ve buranın imalatını yapacak olan firmamız Kiptaş ve onun e, ilgili kuruluşlarıyla irtibata geçtik. Bizzat toplantılara da katıldık. En kaliteli bir konaklama tesisinde ne varsa burada her birisinin olması gerektiğini talep ettim arkadaşlarımdan ve hiçbir fiziksel sorun yaşamayacakları e, kimlikli, aynı zamanda çok e, hijyenik <clears throat> ve de tabii odalarından restorantına, kafeteryasından plajına kadar İstanbul'un en güzel noktalarından biri olmasını söyledim. Bakın bu titizliğimiz nereden geliyor? Türkiye'de kamu binalarına bir bakış vardır. Kamu binaları toplumun gözünü mutlu etmez, ruhunu mutlu etmez. Biraz kabadır, biraz büyüktür. Hep öyle bir algı vardır. Halbuki toplum kamu binasına bakınca örnek almalı. Yani kendisine onu ışık tutmalı. Yani kamu yapılarının titizliği, becerisi, işletme kabiliyeti bazı noktalarda özel sektöre, topluma örnek teşkil etmeli. O bakımdan burada hiçbir şeyden kaçınmadık. Çünkü biz burada iyi bir hizmet vermek istiyoruz. Evet, mümkünse bir miktar para kazanmak istiyoruz ama kazandığımız parayla da yine burada sosyal projeler geliştirmek istiyoruz. Kimi zaman, kimi zaman işte bir takım e, sosyal e, hizmetler daire başkanlığımız üzerinden e, tatil yapamayan insanlarımıza, bazen engelli bireylerimize, bazen bazı seçilen ailelerimize, şehit ailelerimize ve onun gibi bir kısım İstanbulluyu da dönem dönem burada misafir etmek istiyoruz. O bakımdan İstanbul'un bu seçin, seçil, seçkin bölgelerinden birindeki bu oteli en özenli şekliyle elli sekiz odası, spa spor merkezi, kendi plajıyla ve sadece otel misafirlerine değil aynı zamanda dışarıya hizmet edecek olan restorantıyla bugün bitirmenin keyfini yaşıyorum.
Arkadaşlarım iyi bir çalışma yapmış. Emeği geçen bütün kurum ve kuruluşlarımıza, e, buraya katkı sunan e, bütün e, şirketlere, firmalara yürekten teşekkür ediyorum. E, ve e, özellikle e, Beltur'a da başta genel müdürü ve bütün ekip olarak buraya çok güzel hizmetler sunmasını şimdiden temenni ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Denizde e, baş başa bir coğrafyada e, elbette ki denizin bütün imkanlarından faydalanmak, burada denize girmelerini sağlamak, e, ailece huzurlu bir gün geçirmesini sağlamak özel çabamız olacaktır. Yine bugün e, biliyorum Spor İstanbul burada üç gündür e, deniz sporları şenliği yaptılar. Çok da güzel yarışmalar oldu. Bunun farkındayım. E, bugün aslında bir miktar ödül törenine de eşlik eder miyiz diye düşündük ama farklı bir programdan dolayı o kısmına kalamayacağım. Evet, İstanbul e, güzel etkinlik alanlarıyla, meydanlarıyla, ormanlarıyla, parklarıyla, kültür hizmetleriyle, konserleriyle, sanat alanlarıyla, tarihi eserlerine, mirasına sahip çıkarak güçlü yolculuğuna devam edecek. Bu şehir büyük bir değişim ve dönüşüm yaşamıştır. Bu değişim ve dönüşüm artık İstanbulluların geçmişte gördükleriyle alakası olmayan çok daha iyisini, çok daha güzelini, çok daha güçlüsünü talep eder durumda olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda İstanbul bu seviyeye kavuştuğu için biz de mutluyuz. İstanbul'un mutluluğunu yaptığımız araştırmalarda ve incelemelerde görmekte bizi ziyadesiyle onurlandırıyor ve açıkçası bundan sonra ortaya koyacağımız e, becerilerimizi ve başarılarımızın da motivasyon kaynağı oluyor. Umut ederim en yakın zamanda burada e, misafir oluruz. E, tabii parasını ödeyerek kalırız. E, milletvekilimiz de galiba ilk kalacaklardan biri gibi duruyor. Eşiyle gelmiş. Demek ki yakın zamanda bir rezervasyon yapacak. Ev yakın da olsa bura keyifli bir yer. Hem diğer konuklarımıza da elbette tavsiye ediyoruz. E, güzel bir konaklama, e, güzel bir e, hafta sonu, güzel bir hafta içi akşamı e, burayı kalmayı tercih etmenizi dileriz. İstanbulluları davet ediyoruz. Turistleri davet ediyoruz. Turizm acantaları adaların tadına varılmalı dendiğinde ilk adreslerinden birisi olacağına da yürekten inanıyorum. E, bu Büyükada Beltur Otelimiz, havuzumuz, çok güzel plajımız, oyun alanlarımız, amfi e, tiyatrosundan tutun da çok şık odalarına varıncaya kadar restorantıyla beraber tesisimiz hem Büyükada'ya, adalara ve aynı zamanda İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederim.